Herkese merhaba arkadaşlar. gonovel diye bir uygulama daha buldum. Burada reklam izleyerek para kazanıyoruz. Şöyle söyleyeyim. Mesela böyle bastık arkadaşlar. Bir tane kazandık. 100 için basıyoruz. 3 saniye buradan izliyoruz arkadaşlar. Buradan da yine kazandık. Şuradan da şöyle göstermek istiyorum. Bazen arada reklam çıkacaktır ki çıktı şu anda. Gördüğünüz gibi bu şekilde de devam ediyor. 5 saniyenin dolmasını bekliyorum soldaki. Evet arkadaşlar, bu şekilde yine coinlerde aynı şekilde kazanıyoruz. Buradan şeye gelmek istiyorum derken reklam açtı. Tekrar buradan da coin verecek arkadaşlar. Burada da sadece reklam izleyerek para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca davet ederek de yine daha önceki işte platformlarım vardı. Burada para yatırma gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Para yatırmadan tabii ki şey yapıyorsunuz. Oyun oynayarak işte veya boş zamanlarınızı değerlendirmek amaçlı. Ben de yeni indirdiğim için tam anlamıyla bilmiyorum. Şuradan da bakın. Direkt o 2900 yere bastım. Her davet için diyor böyle 2900 coin kazanabiliyorsunuz. Arkadaşınızı bağlantı aracıyla indirmeye ve yüklemeye davet ediniz diyor. 4000 coin diyor. Bu şekilde coinleri de kazanabiliyorsunuz. Şimdi davet et dediğimiz zaman şu şekilde her davet için 20 liraya kadar ödül veriyor arkadaşlar. Bu videoda bu şekildeydi. Başka nasıl gösterebilirim size? Şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Ya neyi gösterebilirim diye düşünüyorum da. Burada kazı kazanlar falan vardı arkadaşlar. Onlara bakalım isterseniz. Al diyelim, bakalım ne verecek bize. Coin varmış orada, bakalım 380. Böyle bir reklam çıktı. Böyle reklamlar bunlar da çok çıkıyor ya. 1000 ödül kazanabilirsin diyor. Sistemim olmadığı için arkadaşlar telefondan çekim yapıyorum. Haliyle de biraz <laughs> böyle durumlara düşebiliyorum. Sen ne zaman biteceksin dayı? Arkadaki alttaki şey dolunca mı?
Ya buradaki gösterilen ödüller mesela bu reklamdaki gösterilen ödülleri bu kadar almıyoruz arkadaşlar. Bunun onda birini ya da %1'ini falan ancak alıyoruz. Yani orada 1100 demiş ya. Öyle bir ödül var arkadaşlar yani. Gerçekte o kadar yok. Keşke olsa ama maalesef yok. Gördüğünüz gibi yine buradan bir programa yönlendiriyor. İndir diyor işte falan filan. Get dedik. Git diyoruz abicim. Coin'imizi aldık. 2 saniye dolmasını bekledik. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Kazı kazan yapalım biraz arkadaşlar. Şöyle 2320 ödül diyor. Bakalım kazı kazanda bize neler çıkacak arkadaşlar. Bakalım. 20 coin çıktı. O zaman tekrar kazırız. Kazıdık. 4 şeker çıktı. 80 coin verdi buradan da. Şu anda bakiyem 1 liraya ulaştı. Çok güzel. <laughs> İnanılmaz bir bakiye arkadaşlar. <laughs> Tabi davetler falan olunca daha yükseğe çıktığını söyleyebilirim. Her davet için 20 lira veriyorsa süper yani. Bence. Öyleyse süper. Ama değil. Günlük sınırı 5 demiş. Video bittikten sonra sınır sayıda kazı kazan kartı alabilirsiniz demiş. Peki video izleyelim. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi kolay. Sadece indiriyorsunuz ve direkt bu şekilde video izleyerek, reklam izleyerek ufak miktarlar da olsa kazanabiliyorsunuz. Davet ederek tabii ki daha çok kazanıyorsunuz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi falan yapmıyorum çünkü burada yatırılacak bir yer yok arkadaşlar. O yüzden bu konuda da zaten YouTube'daki tüm videolarımda da dahil olmak üzere hiçbir yatırım tavsiyesi zaten vermiyorum. Şu şekilde bakiyemiz 1 liraya ulaştı arkadaşlar. 1 liralık bakiye yaptık. Ana sayfaya gelelim. Bu şekildeydi. Daha fazla ödülleri kazanmak için davet edin diyor sadece arkadaşlar. Ödüller böyle bu şekilde. İlk arkadaşını tanımlarsan diyor 100.000 coin yani 29-30 lira. Arka arkaya 7 gün giriş yap diyor. İşte bu şekilde ödülleri var. Günde 7'den fazla zar at diyor. Çarkı felekler varmış. Hazine varmış. Çarkı feleğe girelim bakalım neymiş.
Bakalım şanslı kaseden bize ne çıkacak? 10 coin diyor. 3 hakkımız kalmış. Neye göre? 10 lira mı verdi burada? Altın para verdi. Ne kadar? 39 ne ya? Reklama yönlendirdi yine tabii ki her zamanki gibi. Meşhur reklamlarımız. Uygulamayı yeni indirdiğim için arkadaşlar ben de sizin gibi sizinle beraber deniyorum. Birkaç deneme yaptım ama tabii ki sınırlı sayıda bir deneme. Yine altın para geldi ama 19-20 coin. Hani 10.14 kuruş nerede? Ne kadar oldu hesabımda şimdi? Hala 1 lira. Video %100 coin kazanmış. Ödülden vazgeçtim canım benim. Hazine avı nasıl bir şeymiş acaba? Bunda fazla bir şey veriyor mu? Zar atıyoruz sanırım. Bir saatlik VIP kazanmışız. Neyse o. 10 coin kazandık. Bir ihtimalle reklama girer şimdi. Ha, biliyorum ya. Neyse. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak buradan da arkadaşlar. Bu videomuz böyle bu şekildeydi yani. Böyle video izleyerek kazanıyoruz. Şöyle birkaç gün deneyeceğim. 4-5 gün bakalım ne kadar birikiyor. Gerçekten birikiyor mu? Tekrar videolarda size veya yorumlarda kısmında belirteceğim arkadaşlar. Siz de birlikte görelim. İki adım ileri desek 1 saatlik VIP. Neymiş acaba bu 1 saatlik VIP? Neye yarıyormuş bu 1 saatlik VIP acaba? Videolarda daha çok mu veriyor acaba?
Şuna bak, Cenk Tosun'un Lezar golleri falan denedik. Bunların hepsi bu şekilde çıkıyor mu acaba ya? Gerçekten bunlar böyle reklam buralara veriyor mu acaba ya? Yoksa farklı bir şey mi acaba? Bilemedim. Film ve animasyonlara baksak. Bu şekilde müzikte yabancı parçalar, yabancı şeyler var. Bilemedim. Şuradaki 40'ı da alalım da kaçalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonuna kadar izlediysen seviliyorsun gerçekten. Harikasın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar.